Aleykümselam hocam. Şşt, bayro.
10 tane bunu alır mısınız bana kızlar?
1K'dan aşağı yok.
Tam net bir şey belli değil.
Şşt, bak 1K olacak bak 1.
Kızlar beğeniye çökün beğeniye. Beğeni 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 beğeni.
Abi orada da çiziyorlarmış.
Hadi kızlar, hadi canlarım benim. Beğeni beğeni. O ses ne?
Şey yok.
Şey,
Sahip Tezcan var.
Çalışacağım. <laughs>
Bu bardağı
başlıyor diyor, onun sesi.
Metre sil, ondan sonra ölçülerini
Dansöz var mı?
Altı bayağı kapalı ya.
alacaklarını tam şey yapacak.
Dansöz var mı şöyle?
Altı yok.
Ayarını.
Altı yok.
Şşt, canlar bak hadi.
İstemezler ama yani ben bir şey demedim de.
Yenilmeyelim bak, yenilmeyelim.
Daha çizim yapıyoruz orada. Yani işin nasıl olacağını söylemiş, nasıl oluşturabileceğini söylemiş.
Bir beğeni yapalım arkadaşlar hadi.
Zaten bana onu şey yapacaklar,
Kızlar bir gül falan atın da hız görevi gelsin diye.
ayağımın üstüne yapacağım yani,
Adamlar hız görevi geldi.
Sen
kapatmayacağım.
3 3 3.
Yani
Geldi.
yok onda sıkıntı yok abi, konuşuruz.
Şşt, hız görevi geldi, hız görevi.
Şey söyle daha ne kaç metre yapılacak, ne olacak, ne bitecek, tam kafalarını yerleştirememişler.
Aleykümselam.
Evet canlar hoş geldiniz. Dükkandayım arkadaşlar. Ölçü var, onu aldık dükkana geldik.
Tamam abi, sağ olun. Onu netleştirsinler, ben numaramı verdim, şey yaparız yani, ayarlarız.
Evet çay içiyoruz.
Sağ ol abi, sağ ol, teşekkür ederim.
Olmazsa olmaz.
3 tane gül alabilir miyiz kızlar ya? Hadi.
Arkadaşlar 3 tane gül.
3 tane gül veya kahve.
3.
Hadi canlar. Hadi şu şeyi açalım. Hız görevini açalım hadi. E? Hadi şu hız görevi bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha.
Arkadaşlar şu şeyler.
Ay teşekkür ediyorum. Sağ olun canlarım benim. Tatlım kaymaklarım benim.
Ya bir tane gül yok mu ya? Boş boş konuşuyorsunuz ya. Bir tane insan 100 kişide bir gül olmaz mı ya?
Tatlım. Ne senin bir gül bile atanın yok ya. Hadi oradan ya. Kim var senin?
Evet. Şuna bak. Vallahi konuşturuyoruz ya.
Uğraşanın var senin karşında.
Vallahi konuşturuyoruz ya.
Bak oğlum benimle şeye geçtin mi, yayın açtın mı böyle hizaya duracaksın, anladın mı?
Arkadaşlar canlarımız gidiyor.
Böyle hazır ol da bulunacaksın. Hazır ol da duracaksın. Ha, senin karşında Huriş Hanım var. Yıkamaz.
Tabii tabii tabii. Sen görürsün az sonra.
Kızlar şuna bir gösterelim bayanların gücünü.
Biraz sonra, biraz sonra görürsün.
İki katı şimdi, iki katı, iki katında. Kızlar iki katında büyük bir şey atın azıcıktı. İki katı, iki katı, iki katı bitiyor.
Aynen vallahi ya. Konuşuyoruz arkadaşlar.
Konuşurum tabii ben.
Konuşuyor canlar. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Benim bacılarım var burada.
Yani akşam eve gelecek.
Ne?
Vallahi hadi bakalım.
Kim çıktı lan buraya?
Hadi.
Onu sen bastın, ben bastım. Temizleyeceğim onu. Bana söyle koydum.
Yenilmeyelim kızlar şunu. Ama zorundayım aslında. 12 tane bunu var.
Kimse yok mu ya? Hayır.
Bir K yapamam.
1K'dan aşağı yok. Tabi hadi bakayım.
Hadi beğeniye çıkın. Kızlar kahve hedefimizde.
Orayı 1K yapacaksın, öyle alacaksın 12 bunu. İnşallah bir gül atın da bunumuz gelsin.
Bir K da yapamayız.
Büyük hedeften. Hedeften. Tertip bak hadi vur. Vur tertibim.
Ya kim atacak işte? Ya tertibin atacak. Ya işte kim atacak başka?
Kim atacak yavaştan?
Benim tertibim yok mu arkadaşlar?
Yok senin tertibin.
Vay be, bir tertibim yok ya. Vay anasını.
Yok senin tertibin. Canlar bak son saniye bak.
Bir tertibim bile yok.
Son saniye şöyle güzel bir şey atın. Son saniye. Kurtarın. Bak oradan gelebilir. Aha da vallahi iptal etti.
Soğan doğradın mı? Doğru. Bir soğan doğradım.
Soğanı çiğirtti.
Ter bastırıyor ayağımda.
Yiyenle uğraşın lan.
İptal etti.
Yer yok mu soğan?
Şimdi azar azar şeyin içinde güzel olur ya, yumurtanın içinde.
Ben yemem abi.
Azar azar koyarız. Zaten yiyeceğim sadece bu, başka bir şey yok.
Kabul et bakayım.
Siz koymuşsunuz, koymayaydınız. Ben başka şeyler yapardım da.
Yumurta yedik ya, ne var?
Aha da 13 tane bunun olmuş. Haydi bakalım benim sayemde.
Yiyeceğim.
20 bin yapacağım orayı. Arkadaşlar benim beci nerede beci?
Bir K'ya alacağız arkadaşlar. O 13 tane bunu bir K'ya alıyoruz. Bol beğeni kızlar. Tıkla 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 tıkla.
Aynen Cimbomlu aynen. Yazdın yazdın en son o lafımı buldum. Vallahi helal olsun sana Cimbomlu. Hadi bakalım. Beğeni yapalım arkadaşlar. Cimbomlu beğeni yapar. Beğeni yapar. Tamam hem konuş hem yaz hem de beğeni yap. Haydi. Bol beğeni yapalım haydi.
Ben de yaparız bir K'yı.
Makine çalışıyor. Dükkandayım arkadaşlar, makine çalışıyor. O ses o.
Şundan adam olmaz.
Ya ben oğlum 50 sene önce söyledim bunun adam olmayacağını. Allah Allah.
Bak arkadaşlar ne diyorlar bak. Adam olmazsın diyorlar. Bunlar bile biliyor yani.
Bunu söyledik. 50 sene önce söyledim.
Değil mi yani? Adam olanları gördük değil.
Yani annem şunları da çık. Ne açayım ben?
Adam olduk değil. Ya mezarlıkta ya cezaevinde adam olanların hepsi. Değil mi? Fuko?
Kızlar dur bekleyin ya durun mu? Dur bir dakika.
Yani.
Bekleyin de şu iki katını açalım. Beğeni çıkın. Dur annem al. Bak tavşan çıktı. Tamam bak işte tavşanını.
Taze içmek iyi olur.
Kızlar iki tane daha, iki tane daha. Bir tane daha atın canlar.
Nasıl dedim? Sen beni önceden ne kadar tanıyorsun da?
Tamam ona bak kızım.
Var konuşalım.
Sen beni önceden
Kızlar bir tane daha atar mısınız?
böyle değildin diyorum. Ben onu anlamadım.
Dilan, Dilan, bir tane Dilan.
Bak adam ne diyor? Bak 30 senedir tanırım diyor.
Kızlar bir tane daha. Ay yengeciğim vallahi son anda yetişti.
30 senedir tanır, 50 sene önce söylemişti.
Yaşa be yenge. Helal olsun.
Abone ol. Tamam mı?
Sen ne kadar tanıyorsun sen beni?
Evet.
Aynen, aynen onu yapıyorum ben. Çay içiyorum.
Az kendine açılma. Ver.
Ne izleyecekmiştin?
Ver.
<clears throat> Arkadaşlar hoş geldiniz.
Ha, öyle mi?
Ses açalım. Şimdi kızlar iki katı.
Boşaldım ya, temizleyin şöyle. Hadi boşaldım. Hadi boş insanlar bir gitsin hadi.
Çık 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 çık. Beğeni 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 beğeni.
Bu modlar nerede? Bu modların hepsini modlarını alacağım.
Beğeniyle geçelim.
Bu modların hepsini temizleyeceğim abi.
Ben de temizleyeceğim.
Bu modların hepsini temizleyeceğim abi.
Yorgun yürek kimmiş? Ablacığım kim engellemişti onu? Yorgun yüreği bilmiyorum ki ben.
Aha biliyorum.
Moderatörler attı. Kim engellemişti onu?
Ha orada mısın? Ama bir ikiniz de buraya gelin. Modlar benim modlar bir iki tanesi bu yanına gelsin.
Benim burada Dilan'la Biyobelli'nin de var. Başka kimse yok benim burada.
Ha, o bacım benim buraya geldi. Ben Huruş Hanım'ın oradayım diyor.
Ben muhtarım ne yapacağım ki?
Huruş'un oradaydım diyor.
Kim Biyobelli'nde mi?
He.
Ya bir
Ha dursun orada. Dursun senin orada.
Sağ olsun, Allah razı olsun.
soba lazım burada. Borularıyla falan.
Dilan bak. Moderatör engellemiş.
Buraya gelsin biraz temizlik yapsın gitsin.
Anladım.
Ha, o...
Bilmiyoruz.
Filan bak da açıyor o yorgun yüreğin şimdi. Açabilir misin?
Ya şöyle bizim o işlerin oradaki eve tırmanacağımız bir tane
Kimi?
Yorgun yüreği engellemiştir. Bilmiyorum kim olduğunu.
Ben gelemiş yorgun yüreğe.
arttıracağız.